Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir tarihin hangi haftaya denk geldiğini ve o haftanın da ilk başlangıç tarihini, pazartesi gününü bulmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi burada görmüş olduğunuz gibi hafta say, ISO hafta sayla haftanın tarihin hangi hafta olduğunu buluyoruz. Haftanın başlangıç tarihini bulmak üzere yılın ilk pazartesine gidip daha sonra o hafta kadar ekleyip ve onu 7 ile çarpacak şekilde pazartesini bulmuş oluyoruz. Buradaki fonksiyonumuz tarih fonksiyonu. Bunu yılın ilk pazartesini bulmak için kullanıyoruz. Tarih fonksiyonuna yıl değerini veriyoruz. Tarihimizin 1 ve pazartesini bulmak için 2, daha sonra haftanın gününü, 3. gününü buna eklemeye çalışacağım. Burada bulduk tarihimizi, görmüş olduğunuz gibi. Yıl kapanacak. Ondan sonra geldik. Şimdi bundan haftanın gününü çıkarıyoruz. Haftanın gününde yine aynı şekilde tarihin kullanımı gerekiyor. Tarih, yıl değerimiz buradan verdik. Aldık. Birinci ayının üçüncü günün haftanın gününü ekledik. Haftanın gününü sanıyorum tamam. Artık buna bu kadar haftayı artı diyerek ekleyebiliriz. Artı aç parantez bu kadar hafta çarpı 7 olarak bu şekilde haftanın ilk gününün pazartesini bulmuş olduk. Formülümüz bu şekilde.